Dört dengeyi yakalamak için istiyor muyuz? Hani ben bu dört dengeyi yakalayayım. İyi bir hayat yaşamak istiyorsan yakalamak zorundayız. Çünkü bakın, mutlu olmak isteriz değil mi? Mutluluk nedir? Bugün sor herkese, mutluluğun tanımı konusunda bile inanılmaz yüzlerce tanım çıkıyor. Ya herkesin aradığı mutluluk yüzlerce farklı tanım olabilir mi? Yaratılmış olan her şeyle uyum içerisinde olunca mutlu olabiliyorsun. Hayat yolculuğu otobanda gitmek gibidir. Buna çok inanarak söylüyorum. İstediğin kadar doğru nefes al. İyi beslenip hemoglobinleri iyi seviyede tutamıyorsan nefes alsan ne olur hücreye götüremedikten sonra? Sevgili arkadaşlar, yıllardır on binlerce danışanımla çalışmalar yaptım. Hamdolsun muhteşem sonuçlar aldık. Öyle böyle değil yani nasıl anlatılır ki bir duygu? Tıpta çözümü yok denilen vakalara çözüm gördüğünü buluyorsunuz. Ben bunun yaklaşımla alakalı olduğuna inanıyorum. Sorunların ortadan kalkınca inanılmaz sonuçlara ulaşmak mümkün. Şimdi bu bahsettik dört dengeyi yakalamak için istiyor muyuz? Hani ben bu dört dengeyi yakalayayım. İyi bir hayat yaşamak istiyorsan yakalamak zorundayız. Çünkü bakın, mutlu olmak isteriz değil mi? Hani Cem Yılmaz bir esprisi var. Bu konuda hakikaten de güzel bir espri. Diyor ki arıyoruz, mutluluğu arıyoruz diyor. Oraya gidiyoruz, oraya gidiyoruz. En sonunda gittik daha Hindistan'da bir guruya. Girdik içeri diyor. Dedi ki diyor, evladım mutluluk içinizde. Ya o kadar yol aradığım şey içimde mi getirdim ben? Evet evladım içimde diyor. Girerken 400 dolar verdim. KDV'si de içinde. Hatırlarsınız espriyi. Yani mutluluk içimizde diyoruz da bulamıyoruz. Yani hep bir mutluluk arayışı içerisindeyiz. Mutluluğun ne olduğunu anlamadan. Bak bir şey arıyorsun, ne olduğunu bilmiyorsun. Nasıl bulacaksın? Yani deli gibi aranırız, bulamayız. Mutluluk nedir? Bugün sor herkese, mutluluğun tanımı konusunda bile inanılmaz yüzlerce tanım çıkıyor. Ya herkesin aradığı mutluluk yüzlerce farklı tanım olabilir mi? Şimdi size bir tanım yapacağım. Lütfen dikkatle dinler misiniz? Çünkü inandığım şey şudur ki mutluluğun bir tane tanımı var. İkinci bir tanıma gerek yok. Bir tane tanımı var. O da ne biliyor musun? Yaratılmış olan her şeyle uyum içerisinde olunca mutlu olabiliyorsun. Her şeyle uyum içerisinde. Yani örnek vereyim. Bizim mutluluğumuz aslında mutsuzluk diye bir şey yok. Mutluluğumuza ulaşamayınca, yaşadığımız negatif duygular sebebiyle mutluluğumuza, içimizdeki ruhumuza, özümüze ulaşamayınca kendimizi mutsuz hissediyoruz. Yani o da neden oluyor? Uyum bozulduğu için. Şöyle düşün. Çok mutlusun böyle, için içine sığmıyor. Ama geçmişten sana kazık atmış, canını acıtmış biri var. Sen düğündesin, eğleniyorsun, horon tepiyorsun, çok iyi hissediyorsun ve bir anda kapıdan o canını yakan adam giriyor. Onu görüyorsun. Onunla uyumun bozuk ya, mutluluktan eser kalmaz değil mi? Ya da köpekten korkuyorsun. Mutlu mutlu koşarken bir köpek çıkıyor karşına. Koşarak karşı kaldırıma kanter içinde. Hani mutluluk kalmadı. Niye? Onunla uyumun bozuk. Eğer uyumu sağlayabilirsek her şeyle gerçek mutluluğu yakalayabiliriz. Şimdi gerçek mutluluğu yakalamak, uyumu sağlayabilmek adına sevgili arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bundan sonra şu an anlatacaklarım sizlere sevgili arkadaşlar çözüm yolları ve bu konuda bir çalışmadan bahsedeceğim. Bugün şimdi bu toplantıyı yapmamızın ve biraz sonra örneklem olarak size yaptıracağım nefes çalışması yapmamızın temel amacı bu çözümün işe yaradığını hissettirebilmek. Ama bir günde sonuç verir mi? Bu çalışmayla iyi hissederiz. Ama nihai sonuçlar için biliyorsunuz istikrarla çalışmak lazım. Şimdi usulden bahsedelim.
Hayat yolculuğu otobanda gitmek gibidir. Buna çok inanarak söylüyorum. Otobanda yolculuk daha kolaydır değil mi? Şimdi 4 şeritli otoban, İstediğin şeritte rahat rahat gidebiliyorsun. Yokuşlar var mı? Var ama otobanda zorluk çıkartmaz. Virajlar var mı? Var ama aynı hızda gidebilirsin. Hatta cruise kontrol ayarla 120 km hıza rahat rahat gidersin. Doğru düzgün gaza frene basmana bile gerek kalmaz. Ama yine yokuşlar gelir önüne, yine virajlar gelir. Ama otobanın dışında gittiğinde karayolu vardır. Önüne kamyon çıkar, kırmızı ışıklarda durmak zorunda kalırsın. Yani daha zorlu bir yolculuk olur. Oradan da çıktığını düşün, iyice kaydığını, hayat yolculuğunu bahsediyoruz. Köy patika yollarda gittiğini düşün. Ya canın acır değil mi? Daha uzun süreli, daha meşakkatli bir yolculuk. Ama en nihayetinde hedefine varırsın. Yolculuk bu çünkü, yani yolculuk hedefe varır. Hayat yolculuğunda da illa ölümü yakalayacağız. Yani ecele doğru koşar adımlarla gidiyoruz. Ama bu hayat yolculuğunu otobanda gibi yaşayabiliriz. Bunun için de bu dengeleri sağlamak zorundayız. 4 dengeyi sağlamak için ne lazım? Arabanızı düşünün şimdi. Arabamızın 4 tane lastiği var. 4 tane tekeri var. Her teker eşit şişlikte ise o otobanda yolculuk kolay olur. Şekerlerden, tekerlerden, şeker beni anlıyor. Özür. Tekerlerden bir tanesi patladığında sevgili arkadaşlar yolda kalıyoruz. Veya bir tanesi fazla şiş olunca da yolun dışına çıkıyoruz. Denge kaçıyor. Şimdi bizim arabamızın, hayat yolculuğunda arabamızın 4 tekeri. Bir tekerimiz. Doğru nefes alacağız. Deminden beri nefesten bahsettim. 2. Doğru besleneceğiz. Şimdi burada da kısaca birkaç deyimde bulunayım. Hani nefesin vücuda almayı anlattım. Bu çok uzun bir konu. Ben bırakınız böyle 5 saat anlatırım nefesi size. Ama zaten bunu işleyeceğiz derslerimizde inşallah. Doğru beslenme niye çok önemli? İstediğin kadar doğru nefes al. İyi beslenip hemoglobinleri iyi seviyede tutamıyorsan, ki beslenmeyle çok paraleldir. Aldığın oksijeni hemoglobinlerle hücreye taşıyorsun. Nefes alsan ne olur hücreye götüremedikten sonra? Ya da şöyle düşün. Bak şimdi bir şeyler yapmak istiyorsun hayatına dair. Kararlar vermek istiyorsun. İrade ortaya koymak istiyorsun. İrade eşittir enerji. Kendini enerjik hissedersen iraden var. Enerjin yok. Sabah mesela uyandın ya, mutlusun. Şunu yapayım, bunu yapayım, şunu da yapayım dersin. Akşama doğru yorgunluk çöker. Ama bu da yarına kalıversin. İradeden de eser kalmaz. Yani hayat yolculuğunda gitmek için o enerjiye ihtiyacımız var. İyi beslenmiyorsan nasıl enerjik olacaksın? Bir de bugün günümüzde düşünün. Rafine gıdalar, şekerli gıdalar, bol karbonhidratlar, işlenmiş gıdalar, yani besin değeri olmayan, kalorisi yüksek, kilo aldıran. Şimdi bu tarz besinlerle besleniyorsan nefes alsan ne olacak? Aldığın nefesi boşa harcarsın. Ama şunu düşün, çok iyi beslenmeye odaklanmışsın, yanlış nefes alıyorsun. Aldıklarını yakamazsın. Yani iki tekerde dengede olmak değil mi? Şimdi bir tekerden daha bahsetmek istiyorum. O da doğru su içmek. O kadar çok danışanımızın su içme şeklini düzelttik ve vücudundaki ödem iltihaptan kurtuldu. İnanılmaz rahatladı biliyor musunuz? Sadece su içme alışkanlığını düzelterek. O kadar yanlış su içiliyor ki. Şimdi uzmanlar diyor ki bol bol su için. Öyle değil o.
Eğer çok su içersen de vücutta zarar görürsün. Çünkü sevgili arkadaşlar bakın her şey dengede olmak zorunda. Rabbimiz öyle diyor. Orta yol üzere, itidal üzere olun. Hadis-i şerif de öyle. Bakınız hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için. Her şeyde denge var, tamam mı? Sevgide bile denge var. Sevgide de aşırı kaçarsan sorunlar yaşarsın. Onsuz yapamam dediğin an başına başka sıkıntılar gelir, Allah göstermesin. Yani dolayısıyla her şeyde denge varsa burada da denge olmak zorunda. Çok su içmek değil mevzu bahis. Dengede doğru su içmek. Bu alışkanlığın da edinilmesi gerekiyor. Şimdi bunu da çalışmak zorundayız. Doğru su içmek zorunda. Vücudun temizliği için de elzem. Susuz kalınca da vücut temizlenemiyor. Toksinler birikmeye başlıyor. Böbrekler yoruluyor. Çok su içince de böbreklerin yorulur. Fazla idrara çıkarsın. Çok uyursun. Çok uyursan da erken ölürsün. Bak su içmenin verdiği neticeye geldik mi? Şimdi dördüncü bir kural daha var. O da şu. Hareket etmek zorundasın. Doğru hareket diyoruz ona da. Spor demedim. Neden? Şimdi spor deyince herkesin kafasında hemen bir spor salonuna gitmek kalıyor. Gidemeyebilirsiniz. Ben şahsen spor salonuna gitmiyorum. Ama her gün egzersiz yapıyorum. Yani her gün nefes egzersizi yapıyorum. Bir şekilde kaslarımı kullanıyorum. Kullanmak zorundayım. Bunu da hemen şöyle bir örnekle verelim arkadaşlar. Egzersiz yapmanın en önemli esprisi sadece kaslar değildir. Dolaşım sistemiyle alakalıdır. Vücudunuzdaki kaslar, kan damarlarının karşılığı dünyadaki dereler, nehirlerdir, değil mi? Nerede dereler, nehirler akış güzelse orada hayat vardır, yemyeşildir, etrafında popülasyon oluşur. Ama böyle kurumaya yüz tutmuş bir derenin etrafı balçıktır, pisliktir, kokar, ıslaha gerektirir. İşte derelerin şırıl şırıl akmasıyla damarlarımızdaki kanın şırıl şırıl akması aynı mesafededir. Eğer ben günde nabzımı 120 üzerine bir kez olsun 120 üzerine çıkarıyor, yaklaşık 20 dakika boyunca egzersiz yapıyorsam dolaşım hızlı olduğu için bütün hücrelerime kan kaliteli gidecektir ve hücrelerimde hayat olacaktır. Kaslarımı da kullanırsam onları tutabileceğim. Çünkü kaslar önemli. Kullanmadığım kasta da atrofi oluşuyor. Yani doğru hareket etmek zorundayım. Doğru nefes alacağım. Doğru besleneceğim. Doğru su içeceğim. Bir de doğru hareket edeceğim. Yeterli mi? Yok. Bir şey daha gerekiyor. Bu da çok önemli. Şimdi arabanız var, gidiyorsunuz ama belli kilometrelerde bakıma yapmak zorundasınız arabanın, değil mi? Yağını suyunu vaktinde değiştirmezsen yolda bırakır. Ha işte vücudumuzun da gece uykuya ihtiyacı var. Doğru bir uyku uyuyamıyorsak hücrelerimiz yenilenemez, beynimiz temizlenemez. Sabah bir kalkarsın beyin çöp tenekesi gibi, hücreler tam yenilenememiş, kendini iyi hissetmiyorsun. Hadi bir gün iki gün hep böyle devam ediyorsan zaten motor yolda bırakacaktır. O hayat yolculuğunda kaliteli gidemeyeceğiz. Uykuyu da düzeltmek lazım. İşte bu beşini birden düzeltmek için bir usulümüz var arkadaşlar. Bunun için de 21 gün çalışıyoruz. Allah nasip ederse çok yakında çarşamba günü, 14 Eylül çarşamba günü yeni bir 21 günlük online nefes ve denge hamleleri başlayacak. Hakikaten muhteşem bir çalışmadır. Hamdolsun. Sürekli yapıyoruz. Genelde geçen ay yapmadık sadece. Tatil ayıydı, Ağustos ayı. Muhteşem sonuçlar aldık bugüne kadar elhamdülillah ve yenisine başlıyoruz. Şimdi buradaki amacımız ne? Niye 21 günlük yapıyoruz? 21 gün boyunca arkadaşlar her gün nefes egzersizleri yapıyoruz. Çünkü doğru nefes almak, burnu aktif etmek, beyne bol oksijen servisi yapmak, vücudun oksijenle temizlenmesi ve doğal hayatımızda %100 nefes kapasitesini doldurabilecek şekilde kasların güçlendirilmesi gerekiyor.
İki, her gün beslenmeyle alakalı yaptığımız hataları düzeltebilecek hem çalışmalar yapıyoruz hem öğretiler paylaşıyoruz. Çünkü doğru beslenmeye de bakın sağlıklı beslenme demedim, doğru beslenme dedim. Çünkü sağlıklı beslenmeye takıntı haline getirmek de doğru değil. Bu da anksiyete sebep olabilir. Ay bu zararlı, ay bu faydalı, onu mu yiyeceğim? Ya hayatı çekilmez hale getirmek değil amacımız. Kaliteli yaşamak istiyoruz. Doğru su içmeyi yine öğreniyoruz. Yine birçok bize sorunlara sebep olan travmaların çözülmesi, ortaya çıkması için her gün zihinsel ve ruhsal arınma teknikleri, meditatif çalışmalar yapıyoruz.